Hiç müzeye gittiniz mi? Müzeye gitmek bir sadece o elit, sosyetik veyahut da bilmem ne de diyebilirsiniz bir davranış mıdır? Aslında öyle bir şey değildir bu. Müzelere gitmek, tarihe bir yolculuk yapmak, eskiden analarımız, nenelerimiz, dedelerimiz, atamız, ecdadımız neler yaşamışlar, ne türlü yemekler yemişler, ne türlü kaplarda sularını içmişler, ne türlü ortam veyahut da elbise giymişler. Acaba bizim gibi sentetik elbiseler mi giymişler veyahut da daha doğal işte deriden nalinler mi giymişler? Veyahut da kullandıkları bir kaşıkları ne durumdaydı? Veyahut da bununla birlikte yoğurtlarını hangi bakraçlarda şey, tabiri yerindeyse mayaladılar? Güveçlerini yaparken nasıl çömlekler kullandılar? Niye öyle sağlıklı iri bir insanlardı da biz bugün cılızlaşmışız ve hastalığa mahkum olmuşuz? Oysa ki bakıyorsun ki eski insanlar bir deveyi devirecek güçteymişler veyahut da bir aslanla güreşecek kıvamdaymışlar veyahut da buna benzer gerçekten sağlık noktasında bizim ulaşamayacağımız, erişemeyeceğimiz noktalardanmış. İşte müzelere gezmek, belki bunları keşfetmek, belki de kendi sağlığımızla ilgili bir kısım doneleri, verileri elde etmenin en güzel yerleri olduğunu farkında olalım.